Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gün. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün Lina'nın günü. Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu bayramı biz de bugünü Lina'ya armağan ettik. Ee, bugün çok güzel şeyler yapacağız. Her şeyi Lina karar verecek. Nereye gideceğimizden, e, ne yiyeceğimize kadar tüm her şeye Lina karar verecek. Zarflar hazırladık. Zarfların içerisine çok güzel sürprizler yerleştirdik. Bakalım bugün Lina bize neler yaşatacak. Hadi gelin başlayalım. Hemen hızlıca başlayalım çünkü Lina çok sabırsız. Şu an kağıtlardan birini seçip hemen buralardan gitmek istiyor arkadaşlar. Bir tanesini seç Lina.
Hı.
Hangisini seçtin?
Hangi gör bakalım. Bir tane al bakalım anneciğim. <laughs> Al bir tanesini al. Mavi mi?
Evet, maviyi aldı.
Tamam. Hadi açalım.
Bu diğer ikisini kenara bırakıyoruz.
Ah, aç babana göster. Evet.
Evet, aç kızım.
<laughs>
<laughs> Sevdin mi? Evet, gösterelim, gösterelim. Evet, Luna Park.
Luna Park.
O zaman Luna Park'a gidiyoruz. <laughs> Hadi hızlı bir şekilde yola çıkalım.
Hadi gidelim. Evet.
Evet, şimdi Lina ilk zarfı seçti ve evet, bakalım bizi orada neler bekliyor.
Luna Park'a doğru gidiyoruz. <laughs>
Ne aksiyonlar, ne heyecanlar yaşayacağız belki de.
Bayağıdır gitmiyorduk aşkım. Ne zaman gittik?
Evet, bayağıdır gitmiyoruz.
Lina ile bir kere gittik mi?
Gitmedik, hayır, hatırlamıyorum.
Hayır Lina.
Bugün aslında her şey Lina'nın kontrolünde olacak. Biz sadece, e, yani ben sadece şoförüm ve sen de <laughs> hizmetlisi olacaksın bugün.
<laughs> E Ben her zaman öyleyim baktığında aşkım.
<laughs>
<laughs> Ben Lina'nın emrine amade.
Efendim kızım. Şarkı istiyorum diyor. Tamam, şarkı açacağım kızım sana.
Şarkı.
Yani bu arada tekrardan tüm çocukların yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Çok özel bir gün.
Evet. Gerçekten kutlanması gereken, asla da unutulmaması gereken bir armağan.
Bir gün. Evet, bir armağan kesinlikle.
Evet kızım. Bitti mi anneciğim? Ama daha yeni gidiyoruz. Hatta gidiyoruz. Sen binecek misin arabalara? Oynayacak mısın? Ne oynayacaksın? Evet, gidiyoruz. Tokaların çok güzel olmuş Lina.
Aşkım, benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi, Lina acaba hangisini en çok sevecek?
Toka. Vallahi bilmiyorum.
Bakalım hangisine binecek? Hangisinden korkacak?
Hangisinden korkacak, evet.
Binmek istemediği olacaktır. Birazcık huysuz bugün ama bakalım mutlu edebilecek miyiz?
Yani tamam. Hadi bizi Luna Park'a bir şekilde götürdü. Tamam mı? Bizi
Bitti istiyor. Bak şimdiden bitti istiyor.
yol bitti istiyor diyor.
Evet.
Yani bir önce yol bitsin istiyor.
<laughs> Oh.
Efendim kızım. Tamam geldik.
Bitti. İnelim mi? İneceğiz şimdi, tamam mı?
Ya beni açıkçası benim şu anda merak ettiğim konulardan bir tanesi de şu hayatım. Ee, bir şekilde bizi Luna Park'a getirdi. Tamam. Bundan sonra bize neler <laughs> yedirecek?
Aa, evet. <laughs>
Ee, neler e, yaşatacak? Ee, ona bakacağız. Ee, açıkçası bu seçenekleri de kim belir...
Bakalım ne kadar bir masraf sokacak bir oyuncağa ne kadar vereceğiz bakalım.
Evet. Bu seçenekleri de e, İkra belirliyor arkadaşlar.
<laughs>
Ben bilmiyorum. Kağıda yazıyor ve koyuyor.
Oyuncağı şimdi mi öğrendin?
Ee, oy- oyuncak mı? Duymadım.
Oyuncak alacağız hayatım.
Oyuncak mı alacağız?
E yani çocuk bizi.
Ya tamam, oyun, oyuncak alacağız da öyle bir şeyimiz var, onun için sordum.
Hı. Evet.
Planımın olduğunu bilmiyordum. Evet dostlar, geldik. Şu anda Lina'nın istediği gibi Luna Park'tayız. Şimdi burada neye bineceğini, evet yine seçtireceğiz.
Yine seçtireceğiz. Hangisine bineceğini. İsimlerini pek bilmiyoruz işte. Araba yazdık, tren yazdık. Bir tane daha değişik bir şey vardı, onu yazdık. <laughs> Bakalım hangisini seçecek.
Hadi o zaman başla.
Öyle. Hepsini değil kızım, bir tane al. Kırmızı. Hadi açalım.
Diğerlerini bana ver istersen. Kırmızıyı seçti.
Sen mi açacaksın? Aç babana göster. Aa, dikkatim dağılıyor. Gel.
Tren.
Tren. <laughs>
O zaman Lina trene binecek. <laughs> Hadi bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Aşkım hala heyecanlı. O ilkine tekrar binmek istedi ama başka şeylere bineceğimiz için bindirmedik.
Evet.
<laughs> Bakalım bu sefer neyse.
<laughs> Yani e, bu heyecanı beni de heyecanlandırdı. <laughs> Mutluyum yani o konuda. Bakalım sıradaki oyunumuzda ne olacak? Lina sence hangisini seçecek?
Vallahi bilmiyorum ki, o zarfın rengine göre mi karar veriyor, ne yapıyor anlamadım.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
<laughs>
Şimdi yeniden seçim yapacağız. Hadi bakalım.
Lina, seç anneciğim. <laughs> En yakını seçiyorsun her zaman.
Evet.
Köpek balığı.
Köpek balığı. Bu hangisiydi?
Aşkım böyle üstüne vuruyorsun ya. Kafayı çıkartıyor, sen vuruyorsun.
<laughs> Bunu da yazmışsın.
<laughs> Aa, evet.
Tamam hadi. Sıra köpek balığında. <laughs>
Dur anneciğim, bundan sonra seçeceğiz, tamam mı?
Gel.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Kafalarını çok da kaldırmıyorlar. Vur kızım, ez kafalı. Vur. Maviyi de vur.
Lina. Beni hiç, beni hiç takmıyor. <laughs>
Ee, oyuncaklar da. Bitti mi? Aa, bitmemiş.
Bitmedi, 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 bitmedi.
Vur.
Hadi bay bay yap kızım, gel. Hadi bir tane seç bakalım.
Sarı.
Tamam, sarıyı seçti. Hadi açalım sarıyı. Aç bakalım. Dur şuradan açalım kızım. Hadi beraber açalım. Evet. Tamam, veriyorum. Tamam. Hadi yırt kızım zarfı. Gel annesi, çek yakından.
Bakalım ne çıkmış.
Aç bakalım. Tamam, ayakkabını giydireceğim ben seni. Zarfı aç. Açalım beraber. Oha, çarpışan araba.
<laughs> Evet.
Neden yazdın?
E, aşkım sen bayağıdır bilmiyorsun böyle şeyleri.
E, yazmazsın diye düşün.
Beraber binersiniz.
<laughs> E, olmaz falan dedin o kadar.
<laughs> Ee, yani sürprizimiz olsun.
Hadi gel.
Buna da beraber binin.
Peki. <laughs> Hadi gel o zaman, çarpışan arabaya bineceğiz.
Evet, üzdü.
Üstü. Lina Hanım binemiyor.
Üzdü. <laughs>
Çünkü neden? yüz santimin altındakiler binemiyormuş.
Ya tamam, yaş sınırı şey yaş sınırı değil, santim sınırı var. Neden yüz santim değil bu kız? <laughs>
<laughs> Aşkım yani.
Hadi gel kızım gidelim.
E sen bin bari.
Yok olmaz.
Neden?
Bugün Lina'nın günü. <laughs>
Aa.
Bineyim mi lan?
Ne?
Bineceğim. Sen burada Sen burada bekle, bineceğim.
Gözlüğümü çekemiyorum şu an.
Kartı ver.
Kemer tutmuyor, çocukların kafalarını çarpıyor. O yüzden.
Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Sen haklısın, burada bir kural var. Kural neyse o. Biz sadece bindirebilir miyiz diye dedik.
Baban tek başına drift atacak.
En, en son en son kaç sene önce bindiğimi hatırlamıyorum. <laughs> Evet. Kimse de yok. Tek başımayım burada. <laughs> Tamam, bu kadar bilecektim zaten.
Bu zarfımda yoktu ama görünce aklıma geldi.
Şimdi burada iki taraf var. Sağ mı sol mu?
Ne var ki?
Lina sağ seçti. Tamam. Lina sağ tarafta.
Tamam, sağ taraf.
O zaman
Oyuncaklar aynı zaten.
dur kızım okutalım. Bu nasıl oluyormuş ya? Ha, çekiyorsun, bir dakika.
Çekilmiyor mu?
Aşkım çekiliyor da karta bakiye yüklemem lazımmış.
Ne kadar?
Yükleyeyim geleyim, bekle.
Tamam.
Evet, şu anda başladı.
Bunun süresi vardır hayatım. Uh-oh, boş geldi.
Şimdi bak. Şurada bir tane var, tamam mı? O bayağı bir gelmiş durumda.
Pembe köpek balığı.
Evet. Şimdi onu bir deneyelim.
Köpek balığı istemiyoruz ki.
Aşkım bu, bunlardan almak zaten çok zor.
Bana hiç böyle bir oyuncak kapamadın, kızına da kapamıyorsun.
Ne yapabilirim? Kolay değil ki. Al, yine almayacak. Sahtekarlık bu ya. Beni ketenpereye getirdiler şu an. <laughs> Yok yok, bunlardan <laughs> almak mümkün değil ya.
Bak Lina da istiyor.
Kızım, alamadık. Hadi babayı öp.
Merak etme kızım, ben oyuncakçıya götüreceğim. Hadi gidelim.
Şimdi o zaman bir yemek yiyelim. Doğru mu?
Evet ya, çok acıktım benim de.
Benim karnım acıktı. O yüzden şimdi bir yemek yiyelim. Ee, ama Lina ne yiyeceğimize karar verecek. Biz seçenekleri sen mi yazacaksın yine?
Bakalım. <laughs> Niye, canının çektiği bir şey mi var?
<laughs> Var. Bir tanesini ekle.
Ne? Ne?
Hamburger. <laughs>
Aşkım.
Neyse. Hadi bakalım.
Yemek katına geldik bakalım.
Bakalım Lina şimdi hangisini seçecek?
Ne bak baban ne diyor?
Kızım, buradan bir tanesini seçeceksin. Ve bunlardan bir tanesinde hamburger var. Onu bulacaksın. <laughs> Lina, seç. Seçti.
Bir tane al bakalım. Oh, zarfımızı da yırt. Hı. Açalım. <laughs> İskender.
Aşkım kendi istediğini yazmışsın ya.
<laughs> Sen de yazdın.
<laughs> Ama kameraya gösteremedim. Dur, Lina yırttı.
Aa.
İskender'in isi burada.
Kendi de burada.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda İkra'nın seçtiği gibi, yani bunu <laughs> Lina seçti diyemeyeceğim yani.
Neden?
Bunu İkra seçti.
Allah Allah gene affetsin.
Yani çünkü ben ortadakini seçer diye düşünüyordum. O gitti yine en üsttekini seçti. Hani ortayı da ona doğru <laughs> uzattı ama olmadı.
<laughs>
Bugün hakkında fikirlerini alalım.
Yapacak bir şey yok. Eğlendim ben. Bence Lina da eğlendi. Şu anda da ayran içmek istiyor. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Asıl bundan sonra ne var? Ayran. Ayran canavarı.
Ayranı çok seviyor.
Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
Lina ayran diye ağlıyor arkadaşlar. Yani gerçekten ayran ayran diye.
Garsona kendi söyledi az önce.
Evet, garsona kendisi <laughs> söyledi.
Ayran istiyor.
Ben kamerayı çıkartana kadar çantadan.
<laughs>
Lina. Teşekkür ederim.
Aşkım, bunu istemiyordun.
Kim?
Sen. Ha, yeni döküldü tereyağı. Sakin ol.
İstemiyorum değil.
Hı.
İstiyordum ama hamburgeri daha çok istiyordum.
Allah Allah. Hamburger de senin yönettiğin bir günde. <laughs>
Şimdi benim de içimde bir çocuk var. Bunun da bayramını kutlamak için.
Asıl çocuk benim içimde.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Şöyle bir şey yapacağız. Aslında noktalamak istediğimiz yerlerden bir tanesi de Lina'yı bir oyuncakçıya sokacağız. Orada istediği, yani seçtiği oyuncağı alacağız ve günü sonlandıracağız.
Sonlandıracağız.
Lina'nın tepkilerine bakacağız. O kadar oyuncağı bir arada görüyor zaten. Biz oyuncakçılara falan giriyoruz ama e, o tepkileri size de göstereceğiz.
Aynen.
Bakalım. Hadi birlikte yakından bakalım.
Ne seçecek acaba?
Evet.
Bundan da oy- oyuncak çıkıyormuş.
Nasıl yani?
Buna da istiyorum diyor.
Yani bunlardan ne çıkıyor ki? Anlamadım.
Böyle bebekler çıkıyor bazılarından. Bak bu yeni konu. İçinden ne çıkacağı sürpriz. Ay top değil bu, top zannetti. Top <laughs> zannetti. Tamam, topların olduğu yere gidelim o zaman.
Tamam. Bunu o kadar istiyorsa bunu seçelim. Tamam, bunu seçelim. Tamam, belki içinden güzel bir şey, istediği bir şey çıkar.
Peki.
Tamam.
Aa, bu evdeki kırıldı ya, herhalde onu özledi.
Evet, biz de vardık. Tekerleği kırıldı.
Attık sonra. İstiyor musun kızım onu?
Evet, bunu alıyoruz.
Ha ha var.
Beğendin mi kızım?
Şimdi
Tamam, aç diyor. Hadi beğendi o zaman. Alalım gidelim.
aldıktan sonra açalım. Çıktık A V M'den. Lina'nın gönlünü yapabildik mi? Lina. Kızım. Beğendin mi? Eğlendin mi bugün?
Ha? Gönlünü yapabildik mi anneciğim? Lina'nın uykusu geldi hayatım.
Yoruldu. Ben, ben de <laughs> yoruldum.
Yoruldu. Ben de çok yoruldum.
Şöyle güne özet geçecek olursak. Sence nasıldı?
Bence güzeldi.
Hı hı.
Eğlenceliydi. <laughs> Lina'yı da mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Yani şu an keyifli keyifli oturduğuna göre mutludur. <laughs>
Yoruldu, bir mayıştı o da.
Yoruldu. Evet. Onun uykusu geldi.
Ee, şöyle güzel oldu.
Evet.
Ee, yani normalde uzun süredir yirmi üç Nisan'ı bu kadar anarak geçirmemiştim.
Aynen.
Hep böyle bazen standartlaşmaya başlamıştı benim için.
Aynen.
Ee,
Ama çocuğa o coşkuyu vermek önemli.
evet, gerçekten önemli.
Bu saatten sonra daha çok aklı saracak.
Evet.
Ee, o coşkuyu vermek, onu da unutmamasını sağlamak gerçekten önemli. Bunu da yerine getirmeye çalışıyoruz.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
yirmi üç Nisan. Beraber çek, böyle çek. <laughs>
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimleri açmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.